Herkese merhabalar. A yüz bir marketlere bu hafta gelmesi beklenen ürünleri birlikte inceleyelim. Çok güzel ürünler var. Tüm ürünleri görmenizi tavsiye ediyorum. İlk olarak çelik çay kaşığı seti ile başlıyoruz. Ürünün fiyatı on bir doksan beş. Gelmesi çok istenen ürünlerden biri olan iki bölmeli kurabiye kalıbının fiyatı altı doksan beş. yirmi beş santim ebatına sahip oval bambu mayalama sepetinin fiyatı on üç doksan beş. Borcam üçlü yuvarlak tencere setinin fiyatı otuz dokuz doksan beş. beş parçadan oluşan standlı servis setinin fiyatı yetmiş dokuz doksan beş. Çok şık bir görünüşe sahip ikili metal standlı kare cam baharat takımının fiyatı on dört doksan beş. Farklı renk seçenekleriyle on sekizli gül şekilli lüks kek kalıbının fiyatı on yedi doksan beş. İste gelsin diyoruz. Gelmesini istediğiniz ürünleri mutlaka yorumlar kısmına yazmayı ihmal etmeyin. Yükselebilen oval sehpanın fiyatı on dokuz doksan beş. Gelmesi çok istenen ürünlerden biri olan altı adet ayaklı dondurmalığın fiyatı on yedi doksan beş. Birbirinden güzel aktüel ürün kataloğunu kesinlikle kaçırmamanızı tavsiye ediyorum. Paşabahçe marka ayaklı pasta sunum tabağının fiyatı yirmi dört doksan beş. Porselen şekerliğin fiyatı yirmi dört doksan beş. yirmi altı santim ebatına sahip emaye kızartma tavasının fiyatı yirmi dokuz doksan beş. dört katlı metal rafın fiyatı on dokuz doksan beş. Sizlerden ricamız videoyu beğenmeyi, aktüel ürün kataloglardan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. bir litre kapasiteli altın yaprak model cam su şişesinin fiyatı on dört doksan beş. dört parçadan oluşan tepsili yağlığın fiyatı yirmi dört doksan beş. Emsan marka üçlü bir set halinde farklı renk seçenekleriyle kavanoz setinin fiyatı otuz dokuz doksan beş. Deterjan hazneli süngerliğin fiyatı beş doksan beş. yirmi yedi santim ebatına sahip borosilikat turta kabının fiyatı on dokuz doksan beş. on bir santim ebatına sahip mini oval tabağın fiyatı yirmi dokuz doksan beş. üç farklı bölmeye sahip saklama kabının fiyatı dokuz doksan beş. yirmi dört santim ebatına sahip derin tencerenin fiyatı altmış dokuz doksan beş. Arzum marka blender setinin fiyatı yüz doksan dokuz doksan beş. Birbirinden güzel aktüel ürünleri kesinlikle kaçırmamızı tavsiye ediyorum. yedi parçadan oluşan porselen baharat takımının fiyatı otuz dokuz doksan beş. dört adet bölmesi olan baget ekmek kalıbının fiyatı yirmi dört doksan beş. Altılı bir set halinde on dokuz santim ebatlarına sahip pasta tabaklarının fiyatları yirmi dokuz doksan beş. üç litre iç hacmine sahip meşe fırçasının fiyatı kırk dokuz doksan beş. Katlanabilir mop temizlik setinin fiyatı yüz kırk dokuz doksan beş.
İste gelsin diyoruz. Gelmesin istediğiniz ürünleri mutlaka yorumlar kısmına yazmayı ihmal etmeyin. Bulaşık sepetinin fiyatı on dört doksan beş. Beşli bir set halinde şeffaf saklama kaplarının fiyatları otuz dört doksan beş. elli çarpı yetmiş santim ebatında Taç marka ikili silikon yastıkların fiyatları yirmi dört doksan beş. Ahşap bambu havanın fiyatı on dokuz doksan beş. El bakım setinin fiyatı kırk dokuz doksan beş. yedi parçadan oluşan Paşabahçe marka Sahra su takımının fiyatı on dokuz doksan beş. Organizer şık takı kutusunun fiyatı on dokuz doksan beş. dört parçadan oluşan granit cezve setinin fiyatı elli dokuz doksan beş. Üçlü bir set halinde granit fırın tepsisinin fiyatı elli dokuz doksan beş. Farklı renk seçenekleriyle deterjan hazneli bulaşık fırçasının adet fiyatı dokuz doksan beş. Çok şık bir görünüşe sahip ikili çay tepsisinin fiyatı yirmi dört doksan beş. Dekoratif siyah yuvarlak duvar aynasının fiyatı yirmi dokuz doksan beş. Sizlerden ricamız videoyu beğenmeyi, aktüel ürün kataloglarına haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. yüz çarpı iki yüz altmış santim ebatında pile tül perdenin fiyatı otuz dokuz doksan beş. Cam salata servis tabağının fiyatı on bir doksan beş. Farklı renk seçenekleriyle su geçirmez özellikle bulaşık eldivenlerin fiyatları on altı doksan beş. Çok şık bir görünüşe sahip altılı bir set halinde kahve sunum servisinin fiyatı otuz dört doksan beş. Büyük boy hasır sepetin fiyatı otuz dokuz doksan beş. Kahverengi ahşap peçeteliğin fiyatı dokuz doksan beş. İste gelsin diyoruz. Gelmesin istediğiniz ürünleri mutlaka yorumlar kısmına yazmayı ihmal etmeyin. yirmi santim ebatında çelik yumurta sahanın fiyatı kırk dokuz doksan beş. iki litre iç hacmine sahip özel koruma kapaklı mikser kabının fiyatı on dokuz doksan beş. yirmi altı santim ebatında karnıyarık tenceresinin fiyatı elli dokuz doksan beş. Farklı renk seçenekleriyle dört parçadan oluşan bornoz setinin fiyatı altmış dokuz doksan beş. elli çarpı yetmiş santim ebatında kapı önü paspasının fiyatı on dokuz doksan beş. Bambu dikdörtgen servis sunum tabağının fiyatı on bir doksan beş. Su giderli bulaşık kurutmanın fiyatı on üç doksan beş. Birbirinden güzel aktüel ürün kataloğunu kesinlikle kaçırmamanızı tavsiye ediyorum. altı bölmeli ayakkabı dolabının fiyatı yüz yirmi dört doksan beş. Mikrodalga fırın raf düzenleyicinin fiyatı elli dokuz doksan beş. Farklı renk seçenekleriyle altı litre iç hacmine sahip pedallı çöp kovasının fiyatı on dört doksan beş. Farklı model seçenekleriyle ipek eşarpların fiyatları on dört doksan beş. otuz yedi santim ebatında fırın kabının fiyatı on dokuz doksan beş. yedi yüz elli watt çalışma gücüne sahip Tefal marka toz torbası süpürgenin fiyatı altı yüz doksan dokuz doksan beş. Farklı renk seçenekleriyle ahşap mutfak setinin fiyatı kırk dokuz doksan beş.
Doğal ahşap katlı dekoratif saksı standının fiyatı yirmi dokuz doksan beş. yüz yirmi çarpı yüz kırk santim ebatında kar taneleri temalı masa örtüsünün fiyatı otuz dört doksan beş. Liste gelsin diyoruz. Gelmesini istediğiniz ürünleri mutlaka yorumlar kısmına yazmayı ihmal etmeyin. Ahşap mutfak rafının fiyatı kırk dokuz doksan beş. Farklı renk seçenekleriyle erzak saklama kaplarının fiyatları dokuz doksan beş. otuz santim ebatında tost ekmeği tavasının fiyatı on bir doksan beş. otuz iki santim ebatına şık bir görünüşe sahip desenli kara tepsilerin fiyatları on dokuz doksan beş. Desenli döküm cezvelerin adet fiyatları on dokuz doksan beş. Aynalı banyo dolabı yüz on beş doksan beş fiyatı. on beş cepli dolap içi çamaşır organizerin fiyatı on dört doksan beş. Kulak temizleme çubuğu kutusunun fiyatı on dört doksan beş. on farklı parçadan oluşan krema torbasının fiyatı on dört doksan beş. yirmi dokuz santim ebatında şık bir görünüşe sahip olan ayaklı cam kavanozun fiyatı on dokuz doksan beş. otuz santim ebatına sahip wok tavanın fiyatı elli dört doksan beş. üç adet metal saklama kutusunun fiyatı yirmi dört doksan beş. Şık bir görünüşe sahip olan ikili çay tepsisinin fiyatı yirmi dört doksan beş. Paşabahçe marka yedi parçadan oluşan sahra su takımının fiyatı on dokuz doksan beş. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki aktörün videosunda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.